Herkese merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Ben Feyza. Yabancılar için Türkçe serimizin 3. dersindeyiz. Önceki videoları izlemediysen onları izlemeni tavsiye ederim. Bu dersimizde şahıs zamirlerini, işaret zamirlerini ve çoğul ekini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Çoğul ekiyle başlayabiliriz. Birden fazla varlığı ifade etmek istiyorsak çoğul ekini kullanabiliriz. Örneğin bu elimdeki bir kalem. Eğer benim birden fazla kalemim varsa bunu kalemler diyerek ifade edebilirim. Şimdi bir bakalım çoğul eki hangi eklermiş? Lar ve ler. İki tane çoğul eki var. Bunları hangi durumda kullanıyoruz? Bir bunlara bakalım. A, I, O, U'dan sonra lar. A, I, O, U'dan sonra lar. E, I, Ö, Ü'den sonra ler ekini kullanıyoruz. E, I, Ö, Ü'den sonra ler. Şimdi birkaç örnek verelim. Örneğin kitap. Kitap kelimesine bakıyoruz. A var. A varsa kitaplar. Son heceye bakabilirsiniz bunun için. Kitaplar. Diğer kelimemize bakalım. Defter. Defter. E harfi varsa defterler. Defterler. Örneğin çanta. Çanta. Hadi bakalım sen bir düşün, bulabilecek misin? Çanta. Evet, doğru söyledin. Çantalar. Çantalar. Bir son olarak da kalem diyelim. Kalemler. Kalemler. O zaman çoğul eki neymiş? Lar ve ler ile yapılıyormuş. A, I, O, U'dan sonra lar. E, I, Ö, Ü'den sonra ler. Şimdi istisna durumlara bakalım. Evet, çoğul ekini öğrendik. Şimdi istisna örneklerimize bakacağız. Saat. Saat Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Türkçe saatlar kurala göre doğru gibi gözükse de yanlış. Çünkü saatler olması gerekiyor. Saatler, çünkü saatlar bizim için söylemesi, telaffuz etmesi gerçekten zor. O yüzden saatler. Seyahat. Seyahatler.
Evet, burada da lar gelmesi gerekiyor kurala göre ama istisna olduğu için seyahatler. Evet, hayal, hayaller. Hayaller. Son bir kez tekrar edelim. Saatler, seyahatler, hayaller. İşaret zamirleriyle devam edelim. Varlıkların yerini gösteren zamirlerdir. Bir bakalım nelermiş? Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Evet, bir bakalım, birkaç örnek verelim. Bu kalem. Bu kalem dedik. Bu bize daha yakın olduğu anlamına geliyor. Daha yakında. Bu tebeşir, bu kalem dedik. Tamam, şimdi şu kalem. Uzak diyebiliriz. Biraz daha bize mesafe olarak uzakta olabilir. Şu kalem. O kalem. Evet, burada çok uzak diyebiliriz. Çok uzak. O kalem, o ev, o dağ gibi örnek verebiliriz. Biraz daha mesafe olarak bize uzakta olursa olması gerekiyor. Evet, şimdi diğerlerine bakalım. Bunlar, şunlar, onlar. Evet, bunlar birden fazla olduğu anlamına geliyor. Çünkü lardan da bunu anlayabiliriz. Bunlar, şunlar, onlar. Evet, bunlar kalemler. Evet, bunlar kalemler. Az önce örnek de vermiştim. Bir bakalım. Bunlar kalemler. Evet, şimdi devam edelim. Şunlar kalemler. Yine aynı şekilde yakın, uzak ve çok uzak. Bunlar kalemler diyerek söyleyebiliriz. Bu ne? Cevap olarak bu kalem diyebiliriz. Eğer olumsuz söylemek istiyorsak bu kalem değil. Evet. Şu ne? Şu ne? Şu defter ya da şu olumsuzsa eğer defter değil diyebiliriz. O zaman bu ne? Bu tebeşir. Bu ne? Bu kalem. Şu ne? Şu defter. Eğer olumsuz söyleyeceksem şu defter değil, o defter değil olarak söyleyebilirim. Kişi zamirleriyle devam edelim. Bir bakalım neler varmış. Ben, sen, O, biz, siz, onlar. Evet, bir tekrar edelim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. Ayşe çalışkandır. Eğer kişi zamirleriyle bunu söylemek istersek o çalışkandır diyebiliriz. O çalışkandır. O zaman ne oldu? Ayşe'nin yerini o tutabildi. O çalışkandır. Şimdi bu cümleye bakıyoruz. Ayşe, Fatma ve Ali çalışkandır. Evet, birden fazla kişiler. O zaman burada ne diyebiliriz? Onlar çalışkandır diyebiliriz. Bu dersimizde kişi zamirlerini, işaret zamirlerini ve çoğul ekini öğrendik. Videonun sonundaki alıştırmaları yapıp yorumlara yazmayı unutma. Hepinizin cevaplarını bekliyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.